CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun liderliğindeki 7 belediye başkanının da içinde bulunduğu heyet, Kıbrıs ziyaretlerini sürdürüyor. Kıbrıs Halkın Partisi yöneticileriyle de bir araya gelen heyete liderlik yapan Torun, amacımız belediye başkanlarımızla birlikte Kıbrıs'taki belediye başkanlarımızla görüşüp fikir, bilgi, deneyim alışverişinde bulunmak dedi.
28 belediyemizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki 28 belediyemizin bir kısmına uğradık. Yarın da kalanları belediye başkanlarımız ziyaret edecek. Amacımız Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın deneyimlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki belediyelerimizle birlikte paylaşmak, ortak işbirliği içerisinde neler yapabiliriz, yerel anlamda nasıl katkıda bulunabiliriz, bunun çabası içerisinde olmak. 2019 yerel seçimlerinde bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti nüfusunun %51'i Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerden tarafından yönetiliyor. Ekonomik büyüklük olarak %67'nin üzerindeyiz. Turizm bölgelerimizin %90'ından fazlası Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin yönetiminde. Kendileri bu pandemi döneminde ve ekonomik buhrana rağmen belediyelerimiz gerçekten 3 yıla yakın bir süreç içerisinde olağanüstü işler başardılar. Her türlü baskıya rağmen vatandaşlarımızın hizmetinde oldular. Ulusal anlamda ve uluslararası anlamda birçok projeye imza attılar. Biz de bu deneyimleri kardeş ülkemiz, iki ayrı devletiz ama bir milletiz. Sonuçta paylaşalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha yaşanılabilir bir ülke olması, sorunlarının çözülmesi, uluslararası arenada tanınması ve kazanımlarının artırılması adına nasıl katkıda bulunabiliriz? Onun çabası içerisinde olmak istiyoruz. Tekrar Sayın Genel Başkanımın selamlarını ve sevgilerini iletiyorum. Kabulünüzden dolayı da teşekkür ederim.
Bu ziyaretinizden memnuniyet duyuyoruz.